Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Çağatay Türkçesindeki klasik dönem şairleri ve eserlerini göreceğiz. Daha önce klasik öncesi dönemi görmüştük arkadaşlar. Bugün de klasik dönemi göreceğiz. Klasik dönem başlı şairleri, ilk baştaki şairimiz kim arkadaşlar? Alişir Nevai. Bu dönemin en güçlü şairi zaten. Çağatay Edebiyatı'nın en büyük şairidir. Sadece Çağatay Türkçesinin değil, bütün Türk Edebiyatı'nın en büyük şairlerinden biridir. Hayatının en önemli kısmı çocukluk ve mektep arkadaşı Horasan hükümdarı Hüseyin Baykara'nın yanında geçmiştir. Herat Sarayı'nda mühürdarlık görevinde bulunmuş, vezirlik ve emirlik unvanları taşımıştır. Onun görevde bulunduğu dönemde devlet hem idari hem de ilmi bakımdan yükselmiştir. Onun sayesinde Herat şehri bir bilim ve kültür merkezi olmuştur. Şiir sanatıyla ön plana çıksa da mimariden resme, musikiden çeşitli bilim dallarına kadar birçok alanla ilgilenmiş ve bu sanatla ilgilenenleri de desteklemiştir. Arapça ve Farsçayı ana dili gibi bilen, her iki dili de ana dili gibi biliyormuş. Nevai bu dillerin özellikleriyle Türk dilinin özelliklerini karşılaştırmış. Böylece eserlerini, dilini daha da geliştirmiştir. Nevai ham ses sahibi bir şair olarak birçok sanatçıya örnek olmuştur. Yani beş tane mesnevisi bulunmaktadır. Bu büyük şair döneminde o kadar etkili oldu ki Türk milleti onun şiirlerinde kullanılan Türkçeyi asırlarca ne demiş arkadaşlar? Nevai dili adıyla andı. Gelelim Nevai'nin eserlerine. Birinci eserimiz arkadaşlar Muhakemetül Lugateyn. Özelliklerine bakalım. Türkçe ile Farsçanın karşılaştırılması hususunda yazılmış olan bu kitapta demek ki neymiş arkadaşlar? Türkçe ile Farsçayı karşı, karşılaştırmış Nevai. Türkçenin neden ve hangi bakımlardan Farsçadan üstün olduğunu vermiş olduğu bilgiler ve deliller doğrultusunda ortaya koymaya çalışmıştır. Demek ki Türkçenin Farsçadan üstün olduğunu kanıtlamaya çalışmış. Yüz kadar Türkçe fiil sayarak bu yüz kelimenin hiçbirinin Farsçada bulunmadığını ve Farsçanın bazı Türkçe kelimelerin lezzetinden mahrum olduğunu söylemiştir. Nevai eserin sonunda şöyle der. Muhakemet-i Lügateyn'in sonunda. Türk şairleri benim bu gizli hakikati ortaya koymaktaki gayretimi öğrenirlerse umarım ki beni hayır dua ile anacak ve ruhumu şad edeceklerdir.
Eserin sonunda da böyle bir söze yer vermiş arkadaşlar. Peki gelelim Nevai'nin divanlarına. Divanlarının tamamına Hazainül Mani ismi verilmiş arkadaşlar. Birincisi Garaibü's Sigar. Çocukluğunda yazmış olduğu şiirlerden meydana gelmiştir. Bu eserlerin içeriklerini de bilmemiz gerekli arkadaşlar. İkincisi Nevadirüş Şebab. Gençliğinde yazdığı şiirleri ihtiva etmektedir. Üçüncüsü Bedaiül Vasat. Olgunluk devresine ait şiirleri bu devirde toplamıştır. Dördüncüsü Fevaidül Kiber. Yaşlığında söylemiş olduğu şiirleri kapsamaktadır. Demek ki arkadaşlar divanlarını bu şekilde sınıflandırmış ve ayırmıştır. Gelelim Hamselerine arkadaşlar. Hamse şairiydi. Yani beş mesnevisi bulunmaktaydı. Birincisi Hayretül Ebrar. İslam ahlakı, tasavvuf, iman, adalet, doğruluk, ilim, cehalet, yiğitlik, edep gibi konular üzerinde yazılmış manzum, makale ve hikayelerden oluşan bir mesnevidir. Bu içeriklerini de bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Sadece isimlerini de sorabilirler, içeriklerini de sorabilirler. İkincisi Ferhat Şirin, üçüncüsü Leyla ve Mecnun, Leyli ve Mecnun şeklinde yazılır. Nevai'nin üçüncü mesnevisidir. Hikayede şahısların, olayların tasviri kelimelerle yapılan bir tablo halinde adeta Orta Asya hayatını ortaya sermektedir. Bu Ferhat ile Şirin hikayesini, Leyla ile Mecnun hikayesi zaten bildiğimiz hikayeler arkadaşlar. Sadece özelliklerini, farklı özelliklerini burada yazdım. Dördüncüsü Sebai Seyyare. Bu mesnevi meşhur Sasani hükümdarı Behram-ı Gur'un hikayesidir. Behram-ı Gur'un yaptığı savaşlar, av maceraları bu mesnevinin konusudur. Beşinci mesnevi ise Seddi İskenderi. Bu mesnevi Zülkarneyn aleyhisselamın hayatını, fetihlerini, kahramanlıklarını ve adaletini anlatan bir İskendernamedir. Beş mesneviden meydana gelen Hamsesi ile Türk Edebiyatı'nda ilk Hamse yazan da Ali Şir Nevai'dir. Bu önemli özellik arkadaşlar. Türk Edebiyatı'nda demek ki ilk Hamse yazan şairimiz kim? Ali Şir Nevai'dir. Şimdi gelelim Nevai'nin tezkirelerine. Birincisi Mecalisün Nefais. Bu eser Türk Edebiyatı'nda ilk defa Ali Şir Nevai tarafından yazılan bir şairler tezkiresidir. Yine ilk yazılan tezkire ve pek çok şair tarafından örnek alınmıştır. İkincisi Nesaimül Muhabbe. Orta Asya'da yaşayan velilerin hayat ve menkıbelerini anlatan Tezkiretül Evliya'dır. Tasavvufun Türkler arasında nasıl karşılandığını, büyük ve büyük velilerin Türklerden nasıl saygı ve sevgi gördüğü, Türk tasavvufu hakkında bilgiler veren bu eserde özellikle halk psikolojisi bakımından da önemli çizgiler mevcuttur. Dördüncüsü ise Dil ve Edebiyat Eserleri isminde bir tezkiredir arkadaşlar. Şimdi dördüncü dil ve edebiyat eserlerine gelelim arkadaşlar. Şu şekilde üç tane dil ve edebiyat eseri mevcuttur. Birincisi Risale-i Muamma, ikincisi Mizanül Evzan. Mizanül Evzan'ın içeriğini sorabiliyorlar. Türkçe olup bu eserde Orta Asya Türk nazım şekilleri hakkında bilgiler ve örnekler verilmektedir. Ayrıca eserde Kur'an'daki ayetlerin vezinlere uygunluğuna dikkat çekilmiştir. Demek ki Mizanül Evzan şuradan vezinden de çıkartabiliriz arkadaşlar. V Z N, vezin. Nazım şekilleri hakkında ne veriyormuş arkadaşlar bize? Bilgiler ve örnekler veriyormuş. Diğer dil ve edebiyat ise, eseri ise Muhakemetül Lügateyn, zaten içeriğini daha önce gördük. Beşincisi ise Nevai'nin dini ve ahlaki eserleri. Bunlar neler? Münacat, Çiğil Hadis, Nazmül Cevahir, Lisanü't Tayr. Lisanü't Tayr önemli olduğu için içeriğini verdim. Büyük alim Feridüddin Attar'ın Mantukut Tayr'ına naziri olarak yazılmıştır. üç bin beş yüz beyitten meydana gelen tasavvufi bir eserdir. Beşinci eseri ise Siracül Müslümin, altıncı eseri Mahbubül Kulüp. Dini ve ahlaki eserleri bunlar. Gelelim tarih eserlerine. Birincisi Tarihi Enbiya ve Vü Hükema. İkincisi Tarihi Mülükü Acem. Üçüncüsü Zübdetü Tevarih. Gelelim biyografik eserlerine. Birincisi Halat-ı Seyyidi Hasan-ı Erdeşil. İkincisi Hamsetül Mütehayyirin. Üçüncüsü Halat-ı Pehlevan Muhammed. Ve belgeleri Vakfiye ve Münşaat. Evet arkadaşlar, Ali Şir Nevai'nin eserleri bu şekildeydi. Gelelim diğer şairimize Hüseyin Baykara. Hüseyin Baykara bin dört yüz altmış dokuz bin beş yüz altı yıllarında Horasan tahtında yani Herat'ta oturan Temürlü hükümdarıdır. Demek ki Hüseyin Baykara bir hükümdar arkadaşlar. bin dört yüz otuz sekizde doğmuş, bin beş yüz yedi başlarında ölmüştür. Hüseyin Baykara'nın Hüseyni mahlaslı lirik şiirlerinden oluşan bir divanı, otobiyografi mahiyetinde küçük bir risalesi vardır. Divanın birçok nüshaları bulunmaktadır. Günümüzde demek ki bulunuyor. Hem divanını hem otobiyografik risalesini İsmail Hikmet Ertaylan yayımlamıştır.
Diğer şairimiz Hamidi. Hüseyin Baykara devri şairlerindendir. O dönemin Hüseyin Baykara hükümdardı, onun şairlerindenmiş. Farsça'da çevirdiği, Farsçadan çevirdiği Yusuf ve Züleyha Mesnevisini bin dört yüz altmış dokuzda yazmış ve Hüseyin Baykara'ya ithaf etmiştir. Yusuf ile Züleyha Mesnevisini yazmış. iki bin yedi yüz yirmi altı beyitten oluşan eserin birçok nüshaları vardır. Bazı araştırıcılara göre şairin adı Ahmedi'dir. Bu da önemli arkadaşlar. Demek ki farklı isim olarak araştıranlar da var. Diğer şairimiz Şahi. Temurlu Hanedanı'ndan Ebu Said Mirza'nın torunudur. Şahi mahlasıdır. Adı Sultan Mesud Mirza'dır. Şahi'nin Londra'da India Office kitaplığında iki nüshası bulunan bir divanı vardır. on sekizinci yüzyılda istinsah edilmiş nüshalar Ekman tarafından bulunmuş ve tanıtılmıştır. Bilinmeyen bir Çağatay şairi, Şahi ve divanı. Diğer e, şairimiz Şibanan. Cengiz'in oğlu Çoçi'nin oğlu Şibanan'ın soyundandır. bin beş yüz yedide Temurlu Hanedanı'nı yıkan ve onun yerine Şibanoğulları sülalesini kuran hükümdardır. Şibanan hükümdar. Şibanan'ın üç eseri vardır. Tek yazması Londra'da British Museum'da bulunan Bahrül Hüda dini ahlaki bir mesnevidir. bin beş yüz sekizde yazılmıştır. Fuat Köprülü'nün Çağatay Edebiyatı maddesinde hususi kütüphanesinde bulunduğunu söylediği fıkha ait eserin ise şu anda nerede olduğu bilinmemektedir. Şiban Ağa'nın en önemli eseri divanıdır. Tek yazma nüshası İstanbul Topkapı Müzesi üçüncü Ahmet Kütüphanesi'ndedir. Bu da ayırıcı bir özellik olarak karşımıza çıkabilir arkadaşlar. Muhammed Salih, diğer şairimiz, Hüseyin Baykara'nın hizmetindeyken sonradan Şiban Ağa'nın hizmetine giren bilginlerdendir. Şiban Ağa'nın Emirül Ulema, Melikü Şuarası olmuştur. Dönemin önemli tarih kaynaklarından biri olan Manzum Tarihi Yıldız Kocasavaş tarafından yayımlanmıştır. Eseri ne arkadaşlar? Muhammed Salih Şeybani Name. Gelelim diğer şairimize Babür Şah. Babürlü İmparatorluğu'nun kurucusudur. Hindistan Fatihi Babür Şah tarihin en büyük hükümdarlarından biridir. Babür Şah İmparatorluk kurucusu, büyük bir devlet adamı, şair, tarih ve hatıra yazarıdır. Demek ki devlet adamlığının yanı sıra şair, tarih ve hatıra yazarıymış. Fuat Köprülü tarafından Çağatay Edebiyatı'nın Nevai'den sonra en mühim şahsiyetidir.
kabul edilen Babur Şah'ın beş eseri vardır. Vekayi, Divan, Arzu Risalesi, Mübeyyen, Risale-i Validiye. En önemli eseri Baburname olarak tanınmış olan Vekayi'dir. Sade ve samimi bir dille yazılmış olan bu eser Türk hatıra edebiyatının ve Çağatay Nesri'nin şaheseridir. Devrinin olayları hakkında en önemli tarih kaynaklarından biridir Baburname. Dönemin sadece siyasi olaylarını değil, sosyal ve kültürel hayatını, dünya görüşünü bu, bu eserden anlamak mümkündür. Demek ki sadece siyasi olayları aktarmamış. Baburname bin sekiz yüz elli yedide Kazan'da İlminski tarafından basıldı. bin sekiz yüz yetmiş birde Paris'te Cortille tarafından Memories Babur adıyla Fransızca tercümesi yayınlandı. Eser Reşit Rahmeti Arat tarafından bugünkü Türkçe'ye aktarılmıştır. Demek ki bugünkü Türkçe'ye aktaran kim arkadaşlar? Reşit Rahmeti Arat. Gazi Zahiruddin Muhammed Babur, Vekayi Babur'un Hatıratı bir eserin ismidir. Babur'un divanının birçok nüshası vardır. yirminci asrın başında Ross ve Samoilovich tarafından yayımlanmıştır. Babur Divanı'nın Türkiye'de ilmi yayını Bilal Yüce tarafından yapılmıştır. Babur Divanı ismiyle. Evet arkadaşlar, bu dönemi de e, bitirdik. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.